Herkese hayırlı günler diliyorum. Gölet Parkı'na doğru yola çıktık. Sonrasında parkın içindeki güzel manzarayı size göstermiş olacağım. Nedir ya? <laughs> Parkın içinde çocuk parkları, lokantalar, restoranlar, kafeler, üç buçuk kilometre yürüyüş parkuru ve macera severler için bir macera parkuru var. Bunların hepsini size göstereceğim. Çok güzel bir yer. Yine kış ayındayız. Biraz hava serin. Göletteki fıskiyeyi açmışlar. Aydınlatmalı bir tünel yapılmış. Gölet kenarına gidelim. Hem manzarayı daha iyi görün. Çok süper bir manzarası var. Evet, dediğimiz gibi manzara süper.
Abi YouTube'a mı yayınlanıyor?
Şey olmasına rağmen. Evet. Hazırlanıp Doğada ve yolda.
Kanal ne? Doğada ve yolda. Abi yayınlayacak mısın?
Evet evet yayınlayacağım.
Tamam abi izlerim. Doğada ve
Doğada ve yolda.
Doğada ve yolda.
Abone olursanız sevinirim. Hem kanala destek olmuş oluruz, olursunuz.
Aha. Abi ne zaman yayınlarsınız?
Oldu. İyi. Birkaç güne bulur. Bunlar düzenlenmesi lazım. Tamam.
Abi beni koy ama.
İyi günler. Buranın da bakımı yapıldığı belli zaten. Çimler kesilmiş, etrafta çöp yok. Gayet güzel, temiz. Burada ahşap bir köprü yapılmış. Evet, şurada da bir ahşap köprü var.
Evet, fıskiyelerin e, suları rüzgarın <laughs> sayesinde her yerimizi ıslattı. Ya burası, evet, bu, bu bölüm şu anda parkın tam merkezinde bulunuyor. Kaplumbağalar güneşlenmek için kayaya çıkmışlar. Görebilirseniz eğer. Evet, yine bir oturma alanı, gölgeli. İleride bir tiyatro ve gösteri alanı var. Sahne yapılmış. Birazdan oranın da yanına gideceğiz. Hava kapalı olmasına rağmen çok güzel bir ortam var. Bakın şöyle şuradaki hafif tepe var. Bir tepeye çıkayım. Bir de oradan görün. Hem karşı taraftaki e, gölü. Evet, martılar da gelmişler. Çok güzel bir görüntü olmuş burada. Evet, burada kuşlara bir yuva yapmışlar. Hmm, çok güzel. Oturma alanlarımız da mevcut. Tabii yazın burada oturmaya yer bulabilirseniz iyi. Bu manzarada e, burayı seyretmek muhteşem olacak.
Karşı tarafta Gölet Park'ın giriş, diğer giriş kapısı. Bir de market de mevcut içeride. Alışveriş merkezi. Çok büyük değil ama alan için yeterli. Evet, etkinlik alanına geldik. Normalde Ramazan ayında burada Ramazan etkinlikleri de yapılıyormuş. Öyle söyleniyordu. Tabii şu anda bir pankart, bir flama göremedim. Belki daha planlanmamıştır. Diğer günlerde daha iyi belli olur. E, otoparklar ücretli. Buradaki bu kısımdaki otoparklar. Çok sayıda lokanta ve restoran, kafe mevcut. Gençler için macera parkı da burada. E, adrenalin sevenler buraya gelip kendileri de test edebilirler. Girmek nasip olmadı daha. E, geçen sene girecektim. Fakat e, çocuklar yanımda olduğu için onları da yalnız bırakamadım. Tek geldiğim zaman bir gün kısmetse e, buraya da gelip size videosunu atacağım. Çok güzel bir alan. Gördüğünüz gibi her türlü şey mevcut. Teleferikte tırmanmaydı. E, ücreti görebilirsek onu da gösterelim. Evet, burada küçük bir tane büfemiz var. Masalarımız. Macera parkı. Evet, burada hepsine ayrı bir fiyatlandırma yapılmış. üç yüz altmış T L, yüz T L ve yüz elli T L olarak ücretlendirilmiş. Buradan istediğiniz deneyime göre ücreti ödeyip girebilirsiniz. Parkın mescidi burada. Ahşaptan yapılmış, minaresi de var. Güzel bir alan. Geniş bir alana kurulu. Yani çocuklar için parklar, yetişkinler için macera parkuru, piknik yapmak isteyenler için yeşillik alan. Ya isteyebileceğiniz çoğu şey var. İstanbul'un kalabalığından sıkılıp buraya gelebilirsiniz. Yine lokantalar, restoranlar, kafeler yan yana hepsi dizilmişler. Teo Balık, Ayna Sahne, Hava Mahal, Indian Restoran, Hindistan restoranı. Çok enteresan. Türkiye'de ilk kez görüyorum. Oo, buraya masa tenisi de kurmuşlar. Sesten anlaşılırsa tahtaya benzemiyor zemin. <laughs> Galiba betondan yapılmış.
Tek özelliği neti engellemeye dair.
Evet, parkın sonu burası. Bu bölümde genelde e, macera parkından itibaren lokantalar, restoranlar ve kafeler yoğunlukta. Dediğim gibi park sorunu yaşayacak bir durum yok. Her yer otopark. Duruma göre isteyen ücretli otoparka, isteyen de yakın bir yerdeki bir sokak arasına arabasını park edebilir. Burada güzel oturmaya bir yer yapmışlar. Çok güzel. Biz de bir iki dakika oturup manzaranın keyfini çıkaralım. Buraya yere çok güzel bir fıskiye yapılmış. Buraya ben eşimle geldim. Kendisi şu anda oturuyor. Bir yanına gideyim, bir merhaba diyeyim. Merhaba karıcığım.
Anlatayım. Merhaba.
Evet, kendisini de görmüş oldunuz bu arada. Bir beş dakika burada bir nefes alalım. Sonra devam edelim. Evet, hava kapadı. Yağmazsa iyi. Hatırlatma olarak yine de söylemeyi unutmuş olabilirim. Mangal yapmak yasak. Kendi nevalenizi getirip burada çayınızı, çorbanızı yiyebilirsiniz de mangala izin vermiyorlar.
Evet, çok güzel bir seyir terası gibi bir şey, bir yer yapmışlar. Evet, burada da bir alan mevcut.
Bay bay de.
Bay bay. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Herkese hayırlı günler.